Yani bence arar. Arar değil mi? Hani çiçekler için teşekkür ederim babında. Tabii canım. O zaman o arayınca ben de şey derim, artık kahve faslını geçelim. Bir akşam yemeği yiyelim birlikte derim. Değil mi? Evet. Nasıl fikir? Ne diyorsun? Alo. Orada mısın?
Ne?
Oho! Ya ben bir aydır sana Güzin ablalık yapıyorum. 2 dakika ayıramıyor musun ya benim aşk hayatıma?
Pardon Esat, kafam dolu da biraz. Ne dedin?
Esra ile buluştuk diyorum. Kahve içtik. Çok güzel geçti. Sonra ben ona çiçek gönderdim diyorum.
İyi yapmışsın.
Bu kadar mı? Bu mu yani?
Esat, bugün annemin ölüm yıl dönümü. Kusuruma bakma, olur mu?
Abi pardon ya. Bilmiyordum gerçekten. Keşke deseydim baştan. Ben rahat bırakayım seni.
Esat, otur lütfen. Dinlemek istiyorum gerçekten. Hadi gel. Geç şöyle. Aradı seni buluşmak için. Sonra
<laughs> Evet abi. Vallahi durduk yere aradı, hiç beklemiyordum. İşte baş başa olalım dedi. Bir sürü soru sordu. Seni tanımak istiyorum dedi. Ne bileyim nasıl bir çocuktun dedi. Seninle arkadaşlığımızı sordu mesela. <laughs>
bizim arkadaşlığımızı sordu.
Evet evet. Siz çok farklı insanlarsınız. Nasıl anlaşıyorsunuz falan dedi.
Sen ne dedin?
Bulduk ya biz bir orta yolunu dedim. Dedim bir şeyler işte. Han dedim eskiden de yabaniydi zaten. Abi de
Ne?
şu öğretmen olayını anlattım ama üstü kapalı olarak tabii ki. Yani merak etme, için rahat olsun. <laughs> Ben onu çok tatlı bağladım böyle. Şapşal bir çocukluk anısıydı dedim. Bozulmadın değil mi ya?
Esat, bir daha benimle ilgili, geçmişimle ilgili kimseye hiçbir şey anlatmayacaksın. Anladın mı beni?
Şaka mı bu? Tamam anlatmam da. Masum bir çocukluk anısı değil miydi bu? Ne var bunda bu kadar kızacak ya?
Esra seninle ilgilenmiyor Esat.
Abi niye böyle diyorsun şimdi? O aradı beni diyorum, o. İlgilenmese niye arasın?
Senin ağzından benimle ilgili laf almak için.
Ne alakası var ya?
Bunca soruyu neden sordu zannediyorsun?
Kendinden bahsetsene biraz mesela. Han'la ne zamandan beri arkadaşsınız? Sen bana güvenmediğin için mi anlatmıyorsun?
Bak, belki de ben abartıyorumdur. Kız sohbet etmeye çalışıyordur sadece.